Arkadaşlar, herkese merhabalar. Marat Hoca E L T'den. Öncelikle long time no see derler İngilizler. Biz de aynısını kullanalım. Uzun zaman oldu görüşmeyeli sevgili dostlar. Şimdi sizlerle birlikte cat hakkında, yani kedi olarak adlandırdığımız cat hakkında arkadaşlar, aslında içinde cat geçip de kediyle yakından uzaktan bir a, bağlantısı olmayan idiomslar, kalıplar hakkında konuşacağız. Bu kalıplarımızdan biri arkadaşlar fat cat. Fat cat, şişman kedi anlamında kullanmayacağız arkadaşlar. Gelsin örneğimiz. Those fat cats in the government don't care about the poor. Evet, fat cat ensesi kalın insanlar arkadaşlar. Yani para babası olan insanlar genellikle arkadaşlar e, fakirler hakkında fakirleri çok da umursamıyorlar diye bir örnek verdik arkadaşlar. Fat cat. Evet, diğer örneğimiz ise, evet arkadaşlar, diğer kalıbımız ise cat got your tongue. Cat got your tongue. Evet, kedi dilini aldı mı? Tabii ki de hayır arkadaşlar. Ah, tell me, why are you late again? What's the matter? The cat got your tongue. Evet, dilini mi yuttun? Hadi neredeydin? Anlat. Niye geç kaldın anlamında kullandığımız bir ifade olarak değerlendiriyoruz. Diğer bir örneğimiz arkadaşlar. Curiosity killed the cat. Curiosity killed the cat ifadesi. Evet, merak kediyi öldürdü anlamında tabii ki de kullanmayacağız arkadaşlar. Gelsin örneğimiz. Hey man, where did you go last night? Hey, curiosity killed the cat. You know? Biliyorsun değil mi? İnsan ya meraktan ya meraktan. Evet arkadaşlar. Yani curiosity killed the cat ifadesi insanın başına ne gelirse meraktan gelir ifadesinde kullanmış olduk. Evet, diğer bir örneğimize geçelim arkadaşlar. Not have a cat in hell's chance. Evet, not have a cat in hell's chance. Evet, bu da arkadaşlar, arkadaşlar cehennemin şansında bir kedi yok anlamında bir ifade çıkıyor ama tabii ki biz bunu bu şekil kullanmayacağız arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde şansınızın olmaması anlamına gelir arkadaşlar. We haven't got a cat in hell's chance. Evet arkadaşlar, hiçbir şekilde şansımız yoktu anlamında kullanabileceğimiz bir ifade olarak değerlendirdik. Son yapıya geçelim arkadaşlar. Son yapı ise let the cat out of the bag. Let the cat out of the bag ifadesi arkadaşlar. Bu da çok yaygın kullanabileceğimiz bir ifade olup arkadaşlar, kelime kelime anlamını çevirdiğiniz zaman çok farklı bir anlam ortaya çıkabilir. Ama biz bunu e, nasıl değerlendireceğiz?
Kediyi çantasından çıkarmak. Hadi kediyi çantasından çıkaralım anlamında tabii ki de kullanmayacağız. Gelsin örneğimiz arkadaşlar. Uh, I tried to keep my birthday secret, but my brother let the cat out of the bag. Evet, ben doğum günümü bir sürpriz, bir sır olarak tutuyordum. Fakat kardeşim işte ağzından baklayı çıkardı arkadaşlar. Yani ağzından baklayı çıkarmak ifadesi let the cat out of the bag ifadesi olarak değerlendiriyoruz. Evet arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Marat Hoca E L T'yi dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Have a good day and see you later guys. Take care.